Burdur'un kültürünü, yöresel lezzetlerini ve halk oyunlarını tanıtmak amacıyla gerçekleştirilen Burdur Tanıtım Günleri on dokuz ile yirmi iki Mart tarihleri arasında İstanbul Feshane'de gerçekleştirildi. Başbakan Yardımcısı Numan Kurtulmuş, Burdur Valisi Hasan Kürklü ve çok sayıda seçkin davetlinin katılımıyla gerçekleşen Burdur Tanıtım Günleri renkli görüntülere sahne oldu. Açılışta konuşan Başbakan Yardımcısı Numan Kurtulmuş, bu tür etkinliklerin birlik ve beraberliğe önemli katkılar sunduğunu vurguladı.
Bu tanıtım günlerinin tabii çok fazla, çok farklı tarafları var, çok faydalı tarafları var. Bir araya geliniyor, hemşeriler birbirini tanıyor. Bir kere daha belki uzun süre tanışmamış, görüşmemiş olanlar bir araya gelerek görüşüyorlar. Anadolu'daki, Trakya'daki ilçelerimiz bir araya geliyor. Oranın yemeklerinden, oranın kültürlerinden, az evvel gördüğümüz gibi sesi biraz da Türkiye'de çok kimseye yabancı gelen Sipsi'nin sesine kadar, Cura'nın sesine kadar çeşitli müziklerimizi, folklorlarımızı görme imkanımız oluyor. Bu bir araya gelişlerimiz aslında bizim kendi kültürümüzün, milli kültürümüzün, yerli kültürümüzün daha iyi muhafaza edilebilmesi, sonraki nesillere aktarılabilmesi için de önemli bir imkan bizlere veriyor.
Etkinlik kapsamında standları gezen Burdur Valisi Hasan Kürklü yetkililerden bilgiler aldı. Şimdi YURTVİZYON mikrofonlarını Burdur Valisi Hasan Kürklü'ye uzatıyoruz.
Burdur'umuz, biz hep bunu diyoruz, Batı Akdeniz'in bir incisi. Ee, tarihi turistik yerleriyle, görülmeye değer güzellikleriyle kabuğu kırılmamış bir inci pozisyonunda. İnşallah biz de bu, bu İstanbul Feshane Tanıtım Günleriyle e, ülkemize, İstanbullulara, çünkü İstanbul malumunuz e, ülkemizin minyatürü. Dolayısıyla İstanbul'da ne olup bitiyorsa tüm ülkede de aynı şey olup bitiyor demektir. Bu vesileyle bu kabuğunu kırıp Burdur'umuzu e, gölleriyle, gülleriyle, gönülleriyle, tarihi turistik yerleriyle, İmparatorlar şehri Sagalasos'umuzla, Hızlı Atlar ve Gladyatörler şehri Kibirya'mızla, antik kentimizle, Salebimizle, bu ceviz ezmemizle, Burdur şişimizle, keşkeğimizle, Teke yöresinin kültür başkenti olan Burdur'umuzun Teke yöresine ait kültürüyle, işte burada da sipsimizle, buna benzer bir takım çalgı kapak kemanemizle Burdur'umuzu inşallah İstanbul'da en iyi şekilde tanıtmaya gayret ediyoruz. Ben bu vesileyle e, emeği geçen tüm arkadaşlarıma da çok çok teşekkür ediyorum.